Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.